Arkadaşlar merhaba, Yemek Sepeti sponsorumuz oldu. Bundan sonra siparişlerinizi şu linkten yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Siz ne kadar sipariş verirseniz ben de o kadar Yemek Sepeti kodu çekilişi yapabiliyorum. Twitch'teki canlı yayınlarımızda ve ara sıra YouTube'da da Yemek Sepeti kodları çekilişimiz olacak. Chrome kullanan arkadaşlar eğer Yemek Sepeti'ni favoriye eklediyse şuraya düzenle deyip benim bıraktığım linki yapıştırırsanız bundan sonra her siparişinizde hiç uğraşmadan direkt bana destek olmuş olabilirsiniz. Teşekkürler. Az önceki böyle bayağı anlatıcı oynadık. Yine öğretici oynayalım. Senin karşında yine Yasuo var.
Evet sorma ya. Hiç de sevmem biliyor musun?
T R sunucusu.
Öldüm ya.
Kalkan. Bana güveniyor musun Tuna? Bence güveniyorsun. Flash'ı, flash'ı yok değil mi bunun?
Vallahi güveniyorum. Var var. Ama olsan olacak öldü.
Ne yani? Vay, niye flash atmıyorsun?
Geliyorum. Ama Teemo da geliyor.
Timo da gel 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 kapat. Buna.
Yasuo da geliyor.
Atla eyle. Atlayabilirsin bak. Şuradan duvarı görüp atlayabilirsin. Heh. Flash yok onun. Bak arkandan Riven da geliyor sana, korkma. Tamam. Sen öldün olsundu.
Ya nasıl öldüm ben ya? Neye öldüm ben arkadaş anlamadım ki.
Ben Yasuo'yu tutacağım. Sen vardı orada. Helal.
Orayı alırsınız diye bilerek oraya T P atmadım. Sana gelecekler ha.
Farkındayım. Bak çaktım slow'u, atla üzerine. Ben bir tık öldüm.
Ya vay.
Sıkıntı yok.
Sal artık ya.
Çıktım ben buradan ya. Hala kovalayacak mı beni gerçekten?
Yok baba bu mid bana göre değil ya. Bana salacaklar ormanı.
Salayım. <laughs>
Yok kanka sen garanti win alıyoruz diye ormanı sa- sana salıyorum zaten.
Elinden. Altı olamadım işte. Altı olsam kesmiştim mayı. Beni, beni nasıl gördü acaba?
Burada.
Aha.
Öldün mü cidden? Cidden öldün mü ya? Cidden öldün mü ya? Aldın onu da. Nice. Kanka bu gölgeyle Dark'in arasında ne fark oluyor ki?
Çok fark var.
O yüzden oynayamıyorum. Hep siyah olanı oluyorum ben.
<laughs> Gölge oluyorsun sen. Gölge az önce oynadığım benim. Suikastçı olan. Darkin ol bak. Darkin yeni başlayanlar için daha iyi.
Allah.
Yukarı doğru kaç. Helal. Bak ultim sekiz saniye. Eğer Yasuo...
Ah be. Nice try. Sıkıntı yok.
Ha, arkadaki V'ye de geldi. <laughs> Ne yapıyor? Bay çıkacak bir anda bir yerden. İnşallah dalar bana. Aynen kanka. Gel. Buna. Tunacım adama vur.
Kanka u-, uçayı keseyim ki dedim. Kuleye o kadar az vurabileceğimi hesaplamadım hiç. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Güzel. O gelene kadar şu kuleyi alır mıyım? Vallahi alır gibiyim be. Alamazmışım.
Beni pinglemezseniz çok mutlu olurum.
Ulan burada kule var, sıkıştık. Neyse sen geldin.
Geldim gel. Bekle.
Öldüm. Kestim onu.
Yasuo'ya vur. Ah! Düz atak atamadım.
Neyse Word ya orası bence. Şunu keserlerse tabii.
B C niye yardım etmiyor?
Abi onu yapma B C ya. Harbi salak ya. Çek adamı şunu ha. Ya salak ya. <laughs> Çıldıracağım. Allah.
Olsun.
Ya aa!
Anti anti.
Ne oldu biliyor musun? Çarp var sandım. Çarpa bak. <laughs> Çarp diye flash attım adamın üstüne ya.
Jungle mısın oğlum sen?
Sorma sorma. <laughs> Ay komediydi. Ulan var ya orayı bir ultiyle toplarım aslında da çok uzağım.
Hı hı.
Ben midi bayağı bir yardım ya.
Dön, dön Yasuo'ya dön. Yasuo'ya dön bir anda. Helal. Y da gelebilir. Ha, Y bot tamam. Sen çık kanka.
Allah öldüm.
Yo yo ölmedin ölmedin.
Oh. <laughs> Şaka mı bu ya? Şaka mı bu abi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ah be. Yoğun düz atak. Ha. Gir direkt ulti at. Gir kanka, korkma korkma. Helal, ejdere vuruyorum. Çarpım yok.
Ben öldüm. Ejderi al. Tamam. Oha seninle birlikte nasıl geldi o?
Gelir ultisi.
Çok iyi oynadım be. Abi adam salmıyor resmen ya.
Ya bay kötü oynadı ya. Ben iyi oynamadım.
Teemo arkanda. Allah. Aha. Hadi Riven yap şovunu be. Ah. Takıma bak, canavar canavar. Mid oynamayı özlemişim ya. Jungle'dan sıkılmışım ben.
Yok be, jungle daha eğlenceli aslında da.
Ama jungle daha eğlenceli de üç aydır hiç jungle dışında bir şey oynamıyorum. O yüzden sıkıldım artık.
Buna abi ayağını yalayabilir miyim diyen var. Ne düşünüyorsun?
<laughs> Yok kardeşim maalesef. Allah. Aha.
Korkma, ultin var. Gir ulti at, gir ulti at. Arkandan geleceğim. Korkma, gir ulti at. Ya güven sen bana.
Üf. Ben seni görmedim ki.
O yüzden bağırdım, geliyorum geliyorum. Tam B C.
Aha.
A. B C çeker aslında birini.
Aha çekti.
Yasuo ulti atsa var ya. Atsa atarmış.
Süper. Yasuo bana gelecek.
Hayır ya. Agro, agroyu nasıl aldım? Evet. Helal. Olsun olsun evet. Helal Kate.
Tamam çok güzel be.
Oy ay.
Aa çok kötü zamanlamaya denk geldi.
Oha Teemo. Topal ediyor ya adamı Teemo.
Tamam aldım onu da.
Beni bu kadar mı istiyorsunuz ya? Köpekler.
Hayır hayır mantara basma. Sen orada olsaydın hepsini almıştık bu arada. Canları düşük. Ha?
Sivir'e götür beni. Sivir'e götür beni. Kesmeyeceğim seni. Sivir'e götür. Evet.
Oy, ne yapıyorsun?
Alın artık orayı be. Bizim takım niye bu kadar korkak? Ya şaka mı lan?
Ah be, çok güzel kanka, çok güzel girdin de.
Bizim takım girmedi ki sen hariç.
Riven, Riven yeni geldi ya. Riven yokmuş galiba.
Ben eriteceğim şimdi onu.
Sen zonlasana. Sen dışarıda dur, adamlara dal. Dışarıda dur, adamlara dal. Vay'ı tut, Vay'ı tut. Vay'ı tut mesela.
Tamam kestim onu.
Helal.
Süper.
Yasuo.
Aha Yasuo burada.
Tamam go. Mid'den yardıralım. G G.
Oha A F K'ları mı varmış? üç kabulle sur verdiler.
Aa, bir oyundan çıktı herhalde. Ondan sonra verdiler.